A K P hükümeti kilise açılışlarına bir yenisini daha ekledi.
Çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun diyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Yıllardır sinema olarak kullanıldıktan sonra iki bin yedi yılında Vakıflar Bölge Müdürlüğü tarafından restorasyon çalışmalarına başlanan İskenderun Süryani Katolik Kilisesi düzenlenen törenle açıldı.
Muhabbetle selamlıyor, oralara selam, saygılarımı gönderiyorum. Hayırlı olmasını diliyorum. Evet, hayırlı olsun.
Sayın Başbakanım, şimdi Karadeniz bölgemize gidiyoruz. Samsun'dayız. Şimdi
Açılışa Hatay Valisi, Belediye Başkanı ve A K P'li milletvekillerinin yanı sıra papazlar da katıldı. Kilisenin açılışını Başbakan Erdoğan İstanbul'dan telekonferans sistemiyle yaptı.
Yeni halini de görelim. Çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun diyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Sayın Başbakanım, şimdi Karadeniz bölgemize gidiyoruz. Samsun'dayız.
Hükümetin devlet bütçesinden dört yüz elli bin T L harcayarak restore ettirdiği kilisede bir Haziran'dan itibaren ayinler de başlıyor. Açılışta konuşan İstanbul Süryani Katolik Kilisesi Vakfı Başkanı Zeki Basatemir, kilisenin eski haline getirilmesinde emeği geçen başta Başbakan Erdoğan olmak üzere herkese teşekkür etti.
Gururluyum, övünüyorum. Ne güzel Türkiye'miz neler nelere kadir.